Hiç uygun bir lazer türü değil. Gerçekten ince tüyleri kalınlaştırıp artırabiliyor. Yüzünün önceki ve son halini gönderdi. İnanamadım. Şey gibi, öldürmeyen acı güçlendirir gibi düşün. Öldürmüyor, daha da gözlerimde görme şansım olmuştu. Gerçekten çok etkili bir yöntem. Sarışınlık, hani sarılığı nasıl oldu? Yani daha böyle en büyük avantajı en açık tüylere bile uygulanabiliyor olması. Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesiyle bugün yine karşınızdayım. O da yine tabii ki lazer epilasyonla ilgili. Bana şunu çok soruyorsunuz. Ya Funda, yüzüme lazer yaptırmalı mıyım? Yaptıracaksam da hangisini yaptırmalıyım? Alexandrite kalınlaştırıyor, arttırıyor diyorlar. Doğru mu? Ya da işte diyot buz lazer mi yaptırmalıyım? İğneli vesaire vesaire bir sürü <laughs> yüzle alakalı soru alıyorum. Ben de yalnızca yüz bölgesine özel bir video yapayım. Bu konudaki kafa karışıklığını da artık birlikte son verelim istedim. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Ben yüzüme Alexandrite yaptırdım ama benim yüzümdeki tüyler kalındı. Bayağı köklü köklüydü. Hani erkek tipi sakal şeklinde değildi ama barizdi, yani böyle bayağı koyu renkli ve çok sayıdaydı. Ben o zaman kliniğe gittim. Dedim ki hocam ben yüzüme Alexandrite yaptırabiliyor muyum? Evet, niye senin tüylerin bunun için uygun dendi ve başladık. Ama çok kontrollü ilerledik. İnce tüylere kesinlikle gelmedik. Şu yanak bölgesidir, şu çene altı değil de onun üzeri kısımları falan, çok böyle buralara girmedik. Sadece kalın olan bölgelere hedef aldık ve Alexandrite zaten ten rengim de açık. Açıktan koyu kalın kıl yapısında muhteşem etkili olduğu için ben de kalın kılları etki etti. Ama aradaki ince olanlar için kalınlaştırdığını söyleyebilirim. Pes etmedim, devam ettim. Daha sonra kalınlaşanlarda da tabii ki sonuç aldım. Ama bu uzun ve meşakkatli bir süreç. Bakın, Alexandrite yüze çok tavsiye edilen bir yöntem değil. Gerçekten eğer kıl yapınız erkek tipi sakallanma şeklinde değilse hiç uygun bir lazer türü değil. Gerçekten ince tüyleri kalınlaştırıp artırabiliyor. Şu var, olmayan yerlerde tüy çıkarmıyor. Bunu da soranlar oldu. Ya olmayan yerlerimde kıl çıktı falan. Lazerlerin böyle bir etkisi yok. Tüy çıkmayan yerde çıkmıyor. Ama incecik olan ayva tüylerin olduğu yerlerde bile tetikleme dediğimiz olayı gerçekleştirip tüylerde gerçekten kalınlaşma yapıyor. Dikkat edin. Alexandrite genel olarak yüze önerilen bir lazer türü değil. Yani Alexandrite ile ilgili söylemek istediğim şu. Ben yüzüme Alexandrite yaptırdım ve oradan bakınca tertemiz görünüyor diye hadi Alexandrite yaptırayım diye düşünmeyin. Mutlaka doktor kontrolünde veya uzmana danışarak. Çünkü kıl yapınız Alex için uygun olmayabilir. Aman dikkat. Gerçekten herkese önerilebilecek bir lazer türü değil. Ha, vücutta gerçekten harika işler çıkarıyor mu? Kesinlikle çıkarıyor. Tüyleriniz kalınsa özellikle genital kol altı gibi bölgelerde Muhteşem. Kısa sürede hemen etki ediyor ama yüz, göbek, işte popo üstü, şu kolun üst kısımları, sırt, bel gibi kısımlarda gerçekten arttırma yapabilir. Çok dikkat edin. Erkeklerde açık ten ve hani göbek ya da karın ya da sırt gibi bölgelerdeki tüyler de genel olarak kalın olduğu için erkekler Alexandrite'ı biz kadınlar için ince kalan bölgelerde tercih edebilirler. Ama kadınlarda işte dediğim gibi karın, sırt gibi bölgelerde tüyler genellikle ince olduğu için bu tür yerlere Alexandrite yaptırmamanızı öneririm. Alexandrite demişken burada bir parantez daha açayım. Güzellik salonu ve merkezlerde doktor bulunmuyorsa Alexandrite lazerde yok demiştik. Daha önceki videolarımda söylemiştim. O tarz yerlerde Alexandrite diye IPL de yapabilirler. Lütfen buna daha çok dikkat edin. Hani Alexandrite'in yapamadığını IPL hiç yapamaz bu tarz ince kıllarda. Yine o da Alexandrite gibi davranıp ince tüyleri kalınlaştırıp artırabilir. Çok dikkat edin lütfen. Geçtiğimiz günlerde Instagram'dan bir takipçim ulaştı bana. Yüzünün önceki ve son halini gönderdi. İnanamadım. Yani İnanamadım gerçekten, IPL'e girmiş, hala devam edeyim mi dedi. Yani uygun olmaz şimdi görseli burada paylaşmak kesinlikle. Ama gerçekten tüyler incecikken, hani böyle sadece koyu renkli şu favori bölgelerindeyken bütün yüzüne yayılmış, boyun bölgesine kadar yayılmış. Kıllar simsiyah, kapkalın, erkek tipi sakallanmaya dönmüş, IPL cihazına girmiş. Bakın ne olur yüz için özellikle bir de direkt görünen bölgede çok çok dikkat etmenizi öneriyorum. Cihazın ne olduğu özellikle yüz bölgesinde çok çok önemli. Gelelim ikinci bir lazer türü. Madem lazerden başladık, lazerle devam edelim. O da diyot ve buz lazerler. Yine burada ayrıntılı bilgilere girmeyeceğim. Buz lazerler de temelde zaten diyot lazerlerdir. Buz lazer olması soğutma sistemiyle alakalı. Bunu daha önce söylemiştim. Buz lazer ve diyot lazerler yüze uygulanabilir mi? Evet, uygulanabilir. Alexandrite gibi kalınlaşma ve yayılma ya da tetikleme dediğimiz olayı yapma olasılığı biraz daha düşük. Alexandrite'de bu ihtimal daha yüksek. Ama diyot ve buz lazerler biraz daha kılları incelterek hani dökülmesini ve zamanla yok olmasını sağlıyor. Ama yine Alexandrite gibi çok uzun seanslar gerekiyor. Normalde vücut için 8 seans yeterli oluyorken yüz için bu seans süresi yeterli olmayabiliyor. Yani baya baya neredeyse ayda bir düzenli ağdaya gider gibi lazere gitmeyi göze almanız gerekiyor. Bu Alexandrite için de diyot lazer için de geçerli bir durum. Artırma ve kalınlaşma yapma ihtimali yok mu diyot ve buz lazerlerde? Var. Ama Alex IPL'e göre çok daha düşük bir ihtimal. Ama burada şu da önemli. Her zaman söylüyoruz. Estetisyen ya da uygulayıcı kişi faktörü de gerçekten çok önemli. Doğru enerjide, doğru akımla mutlaka çalışması gerekiyor. İşi iyi bilmesi gerekiyor ki tetikleme yapmasın. Yani burada aslında temelde olay şu oluyor.
Mesela enerjiyi öyle bir ayarlaması gerekiyor ki sizin ten ve kıl yapınıza göre hani kılın kökünü gerçekten yok etmeye yönelik bir enerji olacak. Çünkü daha aşağısı, yani bir tık aşağısı olsa yok etmeyecek. Var olanı hani şey gibi, öldürmeyen acı güçlendirir gibi düşün. Öldürmüyor, daha da hani kan dolaşımını arttırmasıyla falan besleyerek daha da güçlenmesine sebep olabiliyor. O yüzden o öldürücü darbenin doğru enerjide verilmesi kesinlikle gerekiyor. Burada da kişinin bilgi ve donanımı çok çok önemli oluyor. Gelelim bir diğer lazer epilasyon yöntemine. O da Q-Switch nd yag lazer. Yani 1064 nanometre dalga boyuna sahip Q anahtarlı dediğimiz bir nd yag lazer yöntemi. Bu yöntemi daha çok tüy sarartma ya da dövme silme gibi işlemlerde kullanabiliyorlar. Ben bizzat Maya Klinik Nişantaşı Şubesi'nde bir danışana uygulanırken orada bulunmuştum. Gözlerimle görme şansım olmuştu. Gerçekten çok etkili bir yöntem. Anında eğer tüyleriniz, şunu söyleyeyim, eğer tüyleriniz çok kalın değilse, erkek tipi sakallanma şeklinde değilse, daha böyle ortalı inceli karışıksa, sadece yoğunluğu, işte renginin koyu olması vesaire sizi rahatsız ediyorsa o zaman bu yönteme bayılırsınız. Anında tüyleri sarartıyor. İşlem böyle Alexandrite'in başlığına benzeyen uzun bir başlık şeklinde, yani tabanca veya böyle T şeklinde tut bastır şeklinde değil, bildiğimiz upuzun bir başlığı var nd yag lazerlerin. Zaten daha önceki videolarımdan birinde göstermiştim başlığını. Yine şuralara bir yerlere ekliyor olacağım. Oradan görürsünüz. Bu başlığa sahip nd yag lazerler tüy sarartmada kullanılıyor. Gerçekten etkili olduğunu düşünüyorum. Anında böyle cos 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 tüylere uygulama yapılırken tüyler bildiğiniz sapsarı oluyor. Sanki böyle Oriel'le, sarartıcılarla açılmış gibi oluyor. Hani yaparız ya kimyasal olarak evde tüy sarartma, onunla alakalı da bir videom var. Onu da inceleyebilirsiniz. O kimyasal bir yöntem. Bir de onda böyle tüyler çok böyle canlı sarı oluyor ama bu endiyakla yapıldığında çok doğal sarışınlık, hani sarılığı nasıl oldu? Yani daha böyle yumuşak tonlarda bir sarılık oluyor. Çok bir rahatsız edip de göze batan bir sarılık olmuyor. Demek istediğim o yani. Kimyasalda bu biraz daha öyle oluyor. Neyse, anında işlemin yapıldığı bölgedeki tüyler sapsarı oluyor ve artık görünüp de sizi rahatsız etmeyecek hale geliyorlar. Bu sarılık kalıcı değil. Ortalama işte 40 gün, 60 gün, yani maksimum 3 aya kadar. O da maksimum. Hani ortalama siz yine 1,5-2 ay gibi düşünün. Bu sarılık kalıyor. Daha sonra tüyleriniz uzadıkça normal bir şekilde kendi tüy renginiz uzamaya devam ediyor. Seansınıza tekrar gitmeniz gerekiyor. Peki bunu kalıcı yapan ne? O da şu, her uygulamada tüyler sarardıkça inceliyor, zayıflıyor. Yani her seansınızda düzenli gittiğinizde tüyler artık inceliyor, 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 küçülüyor, zayıflıyor ve size kesinlikle rahatsız etmeyecek bir seviye geliyor.
Kalıcılığı bu yönde. Sarılıksa anında sizi kurtarmak için bence ekspres harika bir çözüm. Yani bir süre tüyleriniz sararmış, sizi gözle görülmeyip de rahatsız etmeyecek seviyede tutuyor. Zamanla da kalıcı olarak inceliyor ve artık tüylerinizden kurtulmuş oluyorsunuz, öyle düşünün. Neden benim en çok önerdiğim yöntem bu? Çünkü hem anında gözle görülür, yani girdiniz seansa hemen tüyleriniz sarardı, çıktığınız an tüyleriniz artık yokmuş gibi bir süre bu şekilde devam edebiliyorsunuz. Ve tüyleri inceltip de zamanla yok etmesi sebebiyle de, yani bu şekilde kalıcılık sunması sebebiyle de etkili olduğunu düşündüğüm tekniklerden birisi. Bu arada bu tarz yöntemleri böyle küçük illerde ya da ilçelerde bulamayabilirsiniz. Daha çok araştırdığımda ben böyle büyük şehirlerde, kliniklerde, işte doktor bulunan merkezlerde ya da şahsi doktor kliniklerinde falan gördüm. Yani bu tarz yerlerde bulunuyor. Galiba cihaz fiyatı pahalıdır diye düşünüyorum. Bildiğim bununla alakalı birkaç marka var bu arada. Lutronic Spectra var mesela, bu amaca hizmet eden. Helios 3 var bildiğim yine kliniklerde kullanılan. Ya da Quartus vardı, onu da duymuştum. Yine dediğim gibi bu amaca hizmet eden, yani dövme silme amacıyla kullanılan cihazlar tüyleri de sarartmada kullanılabiliyor. Bu arada dövmeli olan yerlere bu cihazın uygulanmaması gerekiyor. Dövmenizin renginin açılmasına sebep olabilir. Bu arada sadece yüz için düşünmeyin. Şu üst kollar, işte karın, bu dekolte bölgesi ya da sırt, bel, üst bacak belki yani çok incedir, lazer görmüyordur. Yani aklınıza gelebilecek lazerin görmeyeceği ince olan bütün tüylere bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Kesinlikle etkili olduğunu düşündüğüm yöntemlerden. Fiyat olarak da sanıyorum ki birazcık yüksek olabilir. Bilemiyorum, araştırmak gerekiyor. Bu konuda da yine sizler araştırıp benimle paylaşırsanız ben yine her zaman olduğu gibi karar noktasında size destek olurum. Bu arada işlem sırasında öyle aman aman bir reaksiyon gözlemlenmiyor. Hassas ciltlerde kızarıklık olabilir tabii ki. O da bir zaman sonra geçiyor. Normal lazerlerde de bu böyle zaten. Gün içerisinde birkaç saat içerisinde geçmiş oluyor. Kimi ciltlerde hiç reaksiyon bile vermiyor. Orası değişir. Çok ağrılı bir işlem değil bu arada. Gayet konforlu yapılmıştı benim gördüğüm. O yüzden dediğim gibi aklınızda bu yöntemin olduğu da bulunsun. Hani direkt lazere odaklanıyoruz, tüyleri yok etmeye, dökmeye odaklanıyoruz ama bunu da es geçmeyin. Bazı ciltlerde mesela bana o fotoğraf gönderen kişiye tam uygun bir lazermiş aslında bu ama IPL yaptırmış ve kötü olmuş. Neyse, yani ince, sadece favori bölgesinde koyu renkli tüyleriniz vardır, sizi rahatsız ediyordur. Ya da yoğundur ama öyle çok kalın değildir falan filan, aklınızda bulunsun.
Böyle bir yöntem var. Bulunduğunuz ilde belki bu cihazı kullanan merkezler vardır. Şansınıza bu tarz yöntemler tercih ederseniz çok daha iyi olacaktır. Gelelim son yönteme, o da iğneli epilasyon. İğneli epilasyon aslında bir lazer epilasyon yöntemi değil. Bunu çok karıştıranlar olabiliyor. Bana soruyorlar işte iğneli lazer nasıldır falan. İğneli lazer değil, elektrik akımıyla çalışıyor. Daha önce bahsetmiştim. Yine şuraya bir yere videomun ana görselini ekliyorum. Daha sonra önceki videolarımdan ona göz atabilirsiniz. Çok detaya girmeyeyim. Kendimi tekrar ettiğim düşünülüp sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden iğneli epilasyon da yüzde etkili bir yöntemdir. Ama nasıl? Bu arada sürekli saçlarımla oynuyorum ama umarım dikkatinizi dağıtmıyorumdur. Örüp açmıştım böyle dalga dalga olsun diye, sürekli kabarıyorsa diye endişe ediyorum. Göremiyorum da. O yüzden hep böyle bir bastırma gereği duyuyorum. O yüzden yani. <laughs> Neyse, iğneli epilasyon dedik. Onda da şöyle, her bir kıla tek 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 işlem yapıldığı için çok uzun sürüyor. Ve bence lazere göre biraz daha ağrılı bir işlem. Düşünsenize işkence yani, bütün kıllara tek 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 uygulandığını, bir zaman sonra gerçekten dayanılmaz hale gelebilir. Uygulayıcı kişi açısından da çok zor. Bir sürü kıl vardır, her birine nasıl uğraşsın değil mi? O yüzden ya öncesinde lazerle hani o yoğun olan tüyler giderilip kalanlar için yapılabilir iğneli epilasyon. Ya da tüyleriniz seyrektir ama kalındır, onlara yapılabilir. İğnelinin en büyük avantajı en açık tüylere bile uygulanabiliyor olması. Beyaz tüylere kadar, kızıl tüylere kadar düşünün yani. Her bir ince, kalın bu arada her kıla, her cilde uygulanabiliyor. Bunun da nasıl bir handikapı var? Şöyle ki iz bırakma riski var. Eğer işin uzmanı olmayan, işi çok iyi bilmeyen, tecrübe sahibi olmayan birine yaptırırsanız leke iz kalabilir. Neden? Çünkü kılın kendi köküne, kendi folikülüne girmemiz gerekiyor. Ama kendi dibini tutturamayıp da yanında, sağında, solunda bir yere o iğne girerse o zaman işte tehlike çanları çalıyor demektir. Gerçekten işi iyi bilen birine yaptırmak gerekiyor. Ve sizi iyi yönlendirmesi gerekiyor. İğneli epilasyondan sonra hangi kremler, neler kullanılacak, cilde nasıl bakılacak vesaire. Şimdi ben burada girersem konumuz bambaşka yerlere gider. Belki onunla alakalı başka bir zaman sadece iğneliden bahsettiğimiz bir video yaparız. Ama şöyle toparlamak gerekirse de iğneli gerçekten etkili bir yöntemdir. Biraz ağrılı olabiliyor. Ağrı eşiğinizle de ilgili tabii ki. En açık, en ince, en kalın bütün ten, kıl yapılarına uygun bir yöntemdir. O da aklınızda bulunsun. Cildinize iyi bakarsanız, dezenfekte ederseniz, doğru ürünler kullanırsanız ve iyi bir uzmana yaptırırsanız iz kalma riski de çok düşük olur.
Ve gönül rahatlığıyla yaptırabilirsiniz. Evet, yüz için kalıcı olarak yapılabilecek işlemler genel olarak bunlar. Bunun dışında tabii ki ağdası, cımbızı, ipi bilmem bir sürü şeyi var. Onlar depilasyon dediğimiz kalıcı olmayan işlemler. Ben sizlere sadece kalıcı olanlardan bahsettim. Genel olarak özetlemek gerekirse de yüze özellikle IPL kesinlikle önermiyorum. Alexandrite yapılacaksa eğer tüylerinizin kalın ve koyu renkte olması, ten renginizin de açık olması gerekiyor ki etkili olabilsin. Onun dışında kalan tüylerde artırma, tetikleme, yayılma yapma riski var. O yüzden dikkatli olması gerekiyor. Diyot ve buz lazerlerde yayılma artırma riski biraz daha düşük. Alexandrite kadar yüksek değil. Ama etkili olan yöntemlerden bir tanesi. Sadece seanslar çok uzun sürüyor. Kısa sürede sonuç almayı beklemeyin. Çok çok uzun sürüyor. Çünkü bölge bölge minik minik döküyor. Kimisini incelterek zamanla yok ediyor falan. Çok uzun sürüyor buz lazerler, diyot lazerler. Benim için en favori olan lazerle tüy sarartma, Q-switch dediğimiz Nd:YAG lazerlerle. Hem anında tüyler sarardığı için görünümü artık sizi bir süre için rahatsız etmiyor. Hem de zamanla kalıcı olarak incelme, bazı tüylerde dökülme garantisi sunuyor. O yüzden bulunduğunuz yerde varsa ilk önceliğiniz bu olsun derim. Son olarak da iğneli epilasyon yüz için en çok önerilen yöntem. İşi iyi bilen doğru ellerde olduğunuz sürece çok problem yaşamazsınız diye düşünüyorum. Yani o da tercih edilebilir yöntemlerden bir tanesi. Evet, benim sizlere yalnızca yüz bölgesi olarak düşünmeyin. Vücudunuzdaki ince tüylerin yer aldığı göbekler, işte bel, sırt, aklınıza gelebilecek popo üstü vesaire ince tüylerin olduğu her yer için bahsediyorum. Bu arada bütün bu yöntemler arasından size uygun olanı tespit edip doğru programla, doğru uygulamayla tüylerinizden kurtulabilirsiniz. Anlatmak istediğim bunlardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videoyu da gerçekten beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda yine görüşürüz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Bay bay.